9 Eylül CHP'nin 97. Kuruluş Yıldönümü. Cumhuriyet Halk Partisi sıradan bir parti değildir. Bu milletin makus talihini değiştirmek için elini taşın altına sokmuş, canını ortaya koymuş idealist insanların bir araya geldiği bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi öncelikle bağımsızlıkçıdır. Tam bağımsız bir Türkiye kurulmasına öncülük etmiştir. Anti-emperyalisttir. Ne ABD'ye ne bölgesinde kendisine bağlı uydu komünist rejimler kuran SSCB'ye teslim olmamıştır. İlerici ve devrimcidir. Toplumu ileriye taşımak için çekinmeden devrimler yapılmasını sağlamıştır. Aydınlanmacıdır. Köy enstitülerinin kurulmasına, köylerde yaşayan yoksul çocukların kaderlerinin değişiminde önderlik etmiştir. Köylere aydınlanmayı getirmek için var gücüyle çalışmıştır. Toprak reformu için mücadele etmiştir. Toprak ağalarına ve feodaliteye karşıdır. Uluslararası alanda hakkını tavizsiz talep etmiştir. Kıbrıs Barış Harekatı'nda ambargolara karşı üst kapatılmasında gösterdiği tavırla kararlılığını ve bağımsızlıkçılığını ortaya koymuştur. Ulusal sermayeden yanadır, kalkınmaya önem verir. Milli sanayi hamlesinde açılan fabrikalar, kurulan bankacılık ve finans kuruluşlarıyla gösterdiği atılım ruhu bugün bile ekonomimize katkı sunmaktadır. Umuttur, topraklarına emperyalist postalı girmiş bir milletin yoktan varlığına, ilerlemesine, kalkınmasına, kaderini yenmesine yönelik inanç olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk gibi kendini yetiştirmiş bir aydın, ilerlemeci, devrimci bir deha bu partiyi sağlam temellere oturtmuştur. Bunlar yüzündendir ki dış mihraklar CHP aleyhinde, CHP'nin kuruluşunda emeği olanların aleyhinde yıllarca akla mantığa uymayan algı operasyonları yapmıştır. Bugün 97 yıl sonra parlamenter sistemden kopartılmış bir noktaya Cumhuriyet Halk Partisi'nin feodal olmayan, aydın, ilerlemeci, çıkarsız, vatansever, milletsever, insansever, idealist kadrolarla bu ülkenin kalkınmasına, çağdaş hayat standartlarına ulaşmaya, ileri demokrasiye ulaşmaya, refah artışına, bölgesel gelişmişlik farklılıklarının kalkmasına, eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanmasına, yoksul insanların eğitimle sınıf atlamasının sağlanmasına, güçlü bir ekonomi ile dünyada saygın bir konumda tam bağımsız bir dünya ülkesi olmaya yönelik umut veren, ses veren güçlü kadrolara ihtiyacı bulunmaktadır. Bu kadrolar Cumhuriyet Halk Partisi'nde mevcuttur. Parti yönetimlerine taşınmalıdır. Yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Bu yazım 8 Eylül 2020 günü Sol Medya Haber sitesinde yayınlanmıştır.